Kıymetli misafirler, iki yıldır devam eden pandemi dünyadaki yerleşik düzeni adeta alt üst etti. Küresel zincirlerin kopmasına neden olarak e, e, küresel zincirler bu dönemde gerçekten büyük zarar gördüler ve bu ekonomileri derinden sarsmış oldu. Ve maalesef otomotiv sektörü de pandemiden nasibini alan sektörlerin başında geliyor. Bilhassa binek araç satışları dünyada büyük darbe aldı. Araç satışları Çin'de, Amerika Birleşik Devletleri'nde ve Avrupa'da büyük oranlarda düştü. Hamdolsun ülkemizde aldığımız önlemlerin de etkisiyle biz şu anda böyle bir sıkıntı yaşamıyoruz. Ülkemizde otomobil ve hafif ticari araç satışları iki bin yirmi yılında bir önceki yıla göre yüzde altmış bir nokta üç oranında arttı. Esas önemli olan husus bu artışın tabii ki sürdürülebilirliğini sağlamaktan geçiyor. Malumunuz otomotiv endüstrisi ülkemizin sürükleyici sektörlerinden bir tanesi. İleri geri bağlantıları sayesinde diğer sektörler üzerinde büyük bir etkiye sahip. Yarattığı katma değer, istihdam ve ihracat ekonomiyi derinden etkileme gücüne sahip. Sanayi ve Teknoloji Bakanlığı olarak bu etkinin bilincinde önlemler alıyor, adımlar atıyor. Endüstrideki değişim rüzgarlarını iyi okuyarak Türkiye'yi takip eden değil, takip edilen bir ülke yapmak için sektörle dirsek teması halinde politikalarımızı sürekli güncelliyoruz. Değerli arkadaşlar, eskinin biz yapamayız, dışarıdan hazır alalım diyen siyasetçilerinin Türkiye'de artık yeri yok. Ne gerek var? Zaten daha fazla ve daha ucuza aynısını dışarıdan alıyoruz kolaycılığına kaçan bürokratlara da artık Türkiye'de yer yok. Aksine Sayın Cumhurbaşkanımızın liderliğinde milli teknoloji hamlesi ışığında milli sanayiyi, milli teknolojiyi haykıran bir Türkiye var. Ali Bey Otosan'ın hikayesinden bahsetti. Nasıl profesyonellerin, danışmanların onlara raporlar sunduğunu ama bu raporların günümüze geldiğimizde gerçeği yansıtmadığını nasıl anladığını anlattı. Tabii burada karar alıcıların, karar vericilerin sektörün içinden gelmesi, eski deyimle piyasadan gelmesi çok önemli. Sizler masanın başında rakamlara bakarak bir takım e, tahminlerde bulunabilirsiniz. Ama piyasadan geliyorsanız, Eğer gerçekten otomotiv endüstrisine satıştan girmişseniz, hayatınızı piyasada geçirmişseniz aslında sizin edindiğiniz tecrübe o masa başındaki danışmanların tecrübesinden çok daha değerli hale geliyor. İşte biz de aslında siyasette bunu yapmaya çalışıyoruz. Biz sürekli piyasayla irtibat halinde, sürekli piyasada dolaşarak, fabrikaları ziyaret ederek, sektörle istişare ederek kararlar almaya, uygulamalarımızı güncellemeye gayret gösteriyoruz. Daha pahalıya mal olabilir ama biz yine de yerlisini geliştirelim diyen siyasetçiler, bürokratlar ve girişimciler olarak Türkiye'yi bir üst lige taşımaya çalışıyoruz. İşte bu irade sayesinde bugün milli ve yerli elektrikli otomobilimizi, bağlantılı elektrikli otomobilimizi iki bin yirmi iki yılının sonunda inşallah banttan inecek seviyeye ulaştırmayı başardık. Bildiğiniz gibi küresel iklim değişikliği sebebiyle dünyada fosil yakıtları hızla terk eden bir yaklaşım söz konusu. Ülkeler yenilenebilir enerjiye ve elektrikli araçlara çok ciddi yatırım yapıyorlar. Bu noktada da Türkiye gündemi takip eden değil, tayin eden ülke olarak pozisyon almış durumda. Birçok ülke acaba zamanı mı diye düşünürken biz Sayın Cumhurbaşkanımızın liderliğinde süratle harekete geçerek doğuştan elektrikli, bağlantılı otomobile yatırım yapmaya başladık. Tıpkı insansız hava araçlarında olduğu gibi burada da tam zamanında doğru teknolojiyle inşallah buluşmuş olacağız. Elektrikli araçların ihtiyaç duyacağı altyapılar konusunda da ciddi adımlar, gerekli adımları atmak için gayret gösteriyoruz. Halihazırda ilgili bakanlıklarımızla birlikte özellikle şarj istasyonları konusunda çalışmalarımızı sürdürüyoruz. Ayrıca batarya teknolojilerinin elektrikli araçlar için ne ifade ettiğinin gayet bilincindeyiz. Bu hususta batarya, modül, paketleme ve hücre yatırımlarına ağırlık veriyoruz. Burada global şirketleri ülkemize çekmek için büyük bir yarış içerisindeyiz. TÜBİTAK destekleriyle otomotiv sektöründe malzeme teknolojileri, gömülü sistemler, elektrikli ve hibrit araç teknolojileriyle alternatif yakıtlar üzerinde çalışmalar gerçekleştiriyoruz. Yine Ford Otosan'ın Kocaeli Gölcük, Gölcük'te gerçekleştireceği yaklaşık iki milyar avroluk yeni nesil ticari araç ve batarya imalatı yatırımı ülkemizdeki elektrifikasyon dönüşümüne emin olun büyük bir katkı sağlayacak. Hedefimiz Türkiye'yi Avrupa'nın elektrikli araç ve batarya üslerinden biri haline getirmek. Şüphesiz bu kararlılık Türkiye'nin insansız hava araçlarında olduğu gibi elektrikli araçlarda da dünyada parmakla gösterilen ülkeler arasına girmesini sağlayacaktır.